Tunus'ta eğitimlerini tamamlayan Sumud Konvoyu gönüllüleri teknelerine yerleşerek yola çıkmaya hazırlanıyor. Bizleri dualarınızda unutmayın diyen katılımcılar destek çağrısı yaptı. Destek mesajı veren isimlerden biri de Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün oldu. Ün, yaptığı açıklamada "Haydi Türkiye, bizleri açık denizde sahipsiz bırakmayın" sözleriyle çağrısını duyurdu. Konvoy gönüllüleri Türkiye'den gelecek desteğe güveniyor.
Merhaba. Tunus'ta 10 günü geride bıraktık ve şu an Sidi Bu Said Limanı'ndayız. İnşallah bugün Sumud filosuyla Gazze'ye doğru yola çıkacağız. Türkiye'nin gündemi ne olursa olsun lütfen Gazze'deki katliamları gündeminizden düşürmeyin. Gazze'lilerin umut bağladığı bu Sumud filosunu lütfen gündeminizden düşürmeyin. Her türlü saldırıya rağmen Sumud filosu tıpkı adı gibi kararlılıkla yoluna devam ediyor. Ama bu ablukayı kırmayı tek başımıza başaramayız. Sizlerin desteğine, Türkiye kamuoyunun desteğine ihtiyacımız var. Gazze'yi ve Gazze ablukasını kırmak için yola çıkan bu filoyu gündemde tutmanıza ihtiyacımız var. İnşallah sizlere gemiden de bilgilendirmeler yapacağız. İnşallah sonu mutluluk, sonu Gazze'lilerin umuduna yelken açmak olacak. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin.